Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Bugün sizlerle çok şık, çok kolay, örerken de çok zevk alacağınız bir model yapacağız. Modelim özellikle yelek, hırka, kazak gibi giysilerde kullanabilecek bir model. Bana göre büyükler için ama siz isterseniz yaratıcılığınıza kalmış. Nerede kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Modelime geçmeden önce hemen hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğe saygı adına da videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Onun dışında Instagram ve TikTok'ta yine beni Örgü Star ismiyle takip edebilirsiniz. Şimdi hemen modelimin yapım aşamasına geçiyorum. Herkese kolay gelsin. İpim Nako Elite Baby. Bayağıdır kullanıyorum bu ipi arkadaşlar. Su yeşili. İlmeklerim 10 ve 10'un katları artı 2 tane kenar ilmeği, şişlerim 3,5 numara. Şimdi ben modeli bir kez yaptım arkadaşlar. Lastikten sonraki ilk sırayı nasıl yapıyorsam bu şekilde size göstermeye başlayacağım. Lütfen buna dikkat ederek başlayalım modelimize. Evet, şimdi hemen lastikten sonraki ilk sırayı yapıyoruz arkadaşlar. Lütfen şaşırmayalım. Lastikten sonraki ilk sıra birinci sıra. Ön yüzde ilk ilmeğimi örmeden aldım. Burada arkadaşlar 8 tane ilmeği düz örüyorum. Ben ilmeklerimin yönlerinin bazıları yanlış. O yüzden sağlı sollu batabilirim ama siz 8 tane düz ilmek örün arkadaşlar. Şimdi önümde 2 tane ilmek var. İkisinin de solundan birlikte girip bir tane düz ilmek çıkardım. Ve toplamda burada 10 ilmeğimiz olması lazım. 9'du 10 yaptık. Şimdi yeniden 8 tane düz ilmek örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi önümde 2 ilmeğim var. Onların ikisini birlikte soldan girdim. Bir düz ilmek çıkardım. Bir tane arttırdım. Yine 10 ilmek elde ettim. Tekrar 8 tane düz ilmek örüyorum. Arkadaşlar 3 motif üzerinden gösteriyorum. 8 tane ilmeğimi ördüm. 2 ilmeğim var önümde. İkisini birlikte soldan girip bir düz ilmek çıkardım. Bir arttırıp kenar ilmeğimi aldım. Modelimi birinci sıra ön yüzde bitirdim. Modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Burada ilmeklerimi teker teker ters örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Şunu da hatırlatayım arkadaşlar. Modelimin arka yüzünde her zaman ters öreceğiz. Model hep önden kuruluyor arkadaşlar. Arka sıraların hepsi ters olacak. O yüzden burayı hemen hızlıca geçiyorum.
Modelimin ikinci sırası arka yüzü bitirdim. Üçüncü sırası ön yüzüne geldim. Burada hemen ilk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra 7 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi önümde 8 ile 9. ilmekler var. İkisini yani bollaştırıyorum. İkisini birlikte solundan girdim. Bir tane düz ilmek çıkardım. Şimdi bir tane arttırdım. Önümde bir tane ilmek var. Onu da ördüm. Şimdi sayalım. 10 ilmeğimiz olması lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ilmek yaptım. 7 tane yine düz ilmek örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Yine önümde 8 ile 9. ilmeklerin ikisini birlikte soldan giriyorum. Bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane arttırdım. Bir düz ilmek daha ördüm. Yine 10 ilmek yaptım. Önümde 7 tane ilmek var. Onları düz örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7. 8 ile 9. ilmeğin solundan giriyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Bir tane arttırıyorum. Bir ilmek örüyorum ve son kenar ilmeğimi de düz olarak aldım. Modelimi 3. sıra ön yüzde tamamladım. Modelimin 4. sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra tüm ilmeklerimi ters örüyorum ve bu sırayı da bu şekilde geçiyorum. Modelimin 4. sıra ön yüzüne geldim. Burada ilk ilmeği örmeden aldıktan sonra 6 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Önümde 7 ile 8 var. İkisinin hemen solundan giriyorum. Bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane arttırıyorum. Önümdeki iki ilmeği de düzeltiyorum. Yani bollaştırıyorum. Sollarından ikisinin birlikte girip bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane artırıyorum ve 10 ilmeğimi yine tamamlıyorum. Burada yine 6 tane düz ilmek örüyorum. Önümde 7 ile 8 var arkadaşlar. Onları da ikisine birlikte soldan girip bir düz ilmek çıkardım. Bir tane arttırdım. Yine önümdeki iki ilmeği birlikte soldan giriyorum. Bir tane düz ilmek çıkardım. Bir arttırdım. Yine önümde 6 tane düz ilmek var. 2, 3, 4, 5 ve 6. 7 ile 8'in solundan giriyorum. Bir tane düz ilmek çıkarıyorum.
Bazen ipim kaçıyor arkadaşlar. Bir tane arttırdım. Önümdeki iki ilmeğin yine sollarından giriyorum. Bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane arttırdım. Kenar ilmeğimi ördüm. Modelimi 5. sırada bitirdim. 6. sıra arka yüzde yine ilk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra tüm ilmekleri teker teker ters örüyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Modelimin 7. sıra ön yüzündeyim. Modelimiz iyice ortaya çıkmaya başladı. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra düz olarak 1, 2, 3, 4 ve 5 tane düz ilmek ördüm. 6 ile 7. ilmeklerin solundan giriyorum. Bir tane düz ilmek çıkardım. Bir tane artırdım. Önümdeki iki ilmeği yine sollarından girerek bir tane ilmeğe düşürdüm. Bir tane arttırdım. Önümdeki ilmeği bir tane ördüm. Yine burada 10 tane ilmek olması lazım arkadaşlar. Sayıyoruz. Evet. Tekrar önümde düz olarak 5 tane ilmeğim var. 3, 4 ve 5. 6 ile 7. ilmeğin solundan giriyorum. Bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir ilmek artırdım. Yine önümdeki iki ilmeğin solundan girerek bir düz ilmek daha çıkarıyorum. Bir tane arttırdım ve bir tane düz ördüm. İkinci motifimin de 10 tane ilmeğini tamamlamış oldum böylece. Üçüncü motifim için de yine burada 5 tane düz ilmeğim var. 3, 4, 5, 6 ile 7. ilmeklerin solundan girip bir düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane arttırıyorum. Önümdeki iki ilmeğin yine solundan giriyorum. İkisine birlikte bir düz ilmek çıkardım. Bir tane artırdım. Bir tane düz ördüm. Ve son ilmeğimi de düz aldım. 7. sıramı tamamladım arkadaşlar. Şu son 10 tanemi ona bir daha bakayım. 8, 9, 10. Tamam. Şimdi 8. sıra arka yüzdeyim ve tüm ilmekleri ters olarak örüyorum. Burada yine başka bir işlem yapmıyorum. Burayı hemen bu şekilde yapıp geçiyorum. Modelimin 9. sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 4 tane düz ilmek örüyorum. 2, 3 ve 4. 5 ile 6. ilmeklerin solundan gireceğim. Biraz bollaştırıyorum. Ve ikisine soldan girdim. Bir düz ilmek çıkardım. Bir tane arttırdım. Yine önümdeki iki tane ilmeğin solundan giriyorum. Bir tane daha düz ilmek çıkardım. Bir arttırdım. Tekrar önümde kalan iki ilmeği de soldan girerek bir tane ilmek çıkardım. Bir tane arttırdım. Yine 10 tane ilmeğimi elde ettim.
Tekrar önümde 4 tane düz ilmek var. Onları örüyorum. 2, 3, 4 ve önümdeki 5 ile 6. ilmeğe soldan girip bir düz ilmek çıkardım. Bir arttırdım. Tekrar önümdeki 2 ilmekten girdim. Bir tane düz ilmek çıkardım. Bir arttırdım ve son kalan 2 ilmeğin de solundan girerek bir tane düz ilmek çıkarıyorum ve bir tane arttırıyorum. Tekrar 4 tane düz ilmek örüyorum. Önümdeki 2 ilmeğin solundan giriyorum. Arkadaşlar videom size çok hızlı geliyorsa, anlatımım çok hızlı geliyorsa ya da yavaş geliyorsa lütfen videonun sağ üst köşesindeki ayarlardan videonun hızını ayarlayın ve o şekilde izleyin. Ve son ikili ilmeğin solundan girdim, bir artırdım ve 9. sıramı ön yüzde tamamladım. 10. sıra arka yüzde yine ilk ilmeği örmeden aldıktan sonra tüm ilmekleri ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Modelin 11. sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra 3 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2 ve 3. 4 ile 5. ilmeklerin solundan girdim. Bir tane düz ilmek çıkardım. Bir tane arttırdım. Önümdeki 2 ilmeğin yine solundan giriyorum. Bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane arttırdım. Tekrar önümdeki 2 ilmeğin solundan giriyorum. Bir tane ilmek çıkarıyorum. Bir tane arttırdım. Bir tane düz ördüm. Tekrar burada 10 tane ilmeğim var mı diye sayıyorum. Evet. Önümdeki yine 3 tane ilmeği düz örüyorum. 2 ve 3. 4 ile 5. ilmeğin solundan girdim. Bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane arttırdım. 2 ilmeğin yine solundan giriyorum. Bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane arttırdım. Yine önümdeki 2 ilmeğin solundan giriyorum. Bir tane düz ilmek daha çıkarıyorum. Bir tane arttırdım. Bir tane ilmeğimi de düz ördüm. İkinci motifimin de 10 tane ilmeğini yaptım. Üçüncü motifi de bu şekilde yapalım arkadaşlar. 13. sırada ilk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra tekrar tüm ilmekleri ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Modelimin 14. sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. Önümdeki iki ilmeğin solundan giriyorum. Bir düz ilmek çıkardım, bir artırdım. Yine önümdeki iki ilmeğin solundan giriyorum. Bir düz ilmek çıkardım, bir artırdım. Tekrar önümdeki iki ilmeğin solundan girerek bir düz ilmek çıkardım. Bir arttırdım. Tekrar önümdeki iki ilmeğin solundan girerek bir tane düz ilmek çıkardım.
Bir tane artırıyorum, sayıyorum. 10 tane ilmeğim tekrar var. Yine önümdeki iki tane ilmeği düz olarak örüyorum. Diğer iki ilmeğin de solundan giriyorum. Bir düz ilmek çıkarıyorum. Bir artırıyorum. Yine önümdeki iki ilmeğin solundan giriyorum. Bir düz ilmek çıkarıyorum. Bir artırdım. Yine önümdeki iki tane ilmeğin solundan girdim. Bir tane düz ilmek çıkardım. Bir tane arttırdım. Son iki ilmeğin de yine solundan girerek bir düz ilmek çıkardım. Bir tane arttırdım ve ikinci motifimi tamamladım. Üçüncüyü de devam edelim böyle arkadaşlar. Modelimin 15. sıra arka yüzündeyim. Burada yine tüm ilmekleri ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Bu şekilde yine örüp geçeceğim. Modelin 16. sırası ön yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir tane düz ilmek ördüm. Önümdeki iki ilmeğin solundan giriyorum. Bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane arttırdım. Tekrar önümdeki iki ilmeğin solundan girip bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir arttırıyorum. Önümdeki iki ilmeğin solundan girip bir düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane arttırıyorum. Önümdeki iki ilmeğin solundan girdim. Bir düz ilmek çıkardım. Tekrar bir tane arttırdım ve son önümde bir tane ilmeğim var. Onu düz ördüm ve sayıyorum. Yine 10 tane ilmeğin sahibi oldum. Önümde bir tane düz ilmek var. Onu ördükten sonra iki ilmeğin solundan girip bir düz ilmek çıkardım. Bir artırdım. Tekrar önümdeki iki ilmeğin solundan girerek bir düz ilmek çıkardım. Bir tane daha artırdım. Önümdeki iki ilmeğin solundan girerek bir düz ilmek daha çıkardım. Bir tane artırdım. İki ilmeğin solundan girerek bir düz ilmek çıkardım. Bir tane ilmek daha artırdım. Bir tane ilmeğimi de düz olarak örüyorum. İkinci motifi de bu şekilde tamamladım. Üçüncü motifi de böyle devam edelim arkadaşlar. Modelin 17. sırası arka yüzde tüm ilmekleri yine ters olarak örüyorum. Başka bir işlem yapmıyorum. Bu şekilde devam ediyorum bu arka yüzü. Modelin 18. sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra hemen önündeki iki ilmeğin solundan girip bir düz ilmek çıkardım. Bir tane artırdım. İki ilmeğin yine solundan girerek bir düz ilmek çıkardım. Bir artırdım. İki ilmeğin yine solundan girerek bir düz ilmek çıkardım. Bir tane daha artırdım. İki ilmeğin yine solundan girerek bir düz ilmek çıkardım. Tekrar bir tane daha arttırdım. Önümde son kalan iki ilmeğin solundan girip bir düz ilmek çıkardım. Bir tane arttırdım arkadaşlar. Sayıyorum. 10 tane ilmeğim var. Evet. Şimdi ikinci motifte önümde iki ilmeğin solundan giriyorum. Bir tane düz ilmek çıkarıyorum.
Bir tane ilmek artırdım. 2 ilmeğin yine solundan giriyorum. Bir düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane artırdım. 2 ilmeğin yine solundan giriyorum. Bir düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane artırdım. 2 ilmeğin yine solundan girdim. Bir düz ilmek çıkardım. Artırdım. Son 2 ilmeğin yine solundan girerek bir tane ilmek çıkardım. Bu şekilde modelin sonuna kadar gidelim arkadaşlar. Modelimin 18. sırası bitti ve 19. son sıraya geldim. Modelin başından beri de biliyorsunuz ilk ilmeği örmeden aldıktan sonra arka yüzde tüm ilmekleri ters olarak örüyorum. Ve bu sırada da tüm ilmekleri ters olarak öreceğim ve modelimi bir kez kurmuş olacağım. Evet arkadaşlar, modelim 19 sırada bir kendisini yenileyen çok güzel bir model. Benimle birlikte ördüyseniz eğer yorumlar kısmına lütfen yorumlarınızı yazın, beğenilerinizi yapın. Emeğe saygı adına bunlar bize çok güzel destekler oluyor. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.